Artık kafamızı telefonlardan kaldırıp arkadaşımızla, eşimizle, anne babamızla ya da evladımızla beş dakika bile gerçek anlamda konuşmuyoruz. Girdiğimiz her ortamda bedenen varız ama ruhen yokuz. İnsanların yokluğuna o kadar alıştık ki, yanımızdaki varlıkları bazen evdeki bir kalabalıktan, kirli sepetteki fazladan bir yükten ibaret sanır olduk. Oysa bir zamanlar bir bakış yetiyordu anlaşmaya. Bir çayın buharında dert çözülür, bir susuşta sevgi konuşurdu. Şimdi parmaklarımız ekrana dokunuyor ama kalplerimiz birbirine değmiyor. Aynı sofradayız ama farklı dünyalarda. Aynı evdeyiz ama farklı yalnızlıklarda. Birlikteyiz sanıyoruz ama kimse kimseyi duymuyor. En çok da sonra konuşuruz dediğimiz anlarda hayat sessizce elimizden kayıp gidiyor. Unutma. Bir gün o telefon susacak. Ama sustuğunda sesini duyamadığın anne, bakışını kaçırdığın eş, birazdan dediğin evlat geri gelmeyebilir. Beş dakika. Sadece beş dakika göz göze bak. Ekranı değil, kalbi tut elinde. Çünkü insan en çok yanındayken kaybedilir. Ve sevgi ihmal edilince sessizce ölür. Bu sözler sana dokunduysa telefonu değil sevdiklerini seç ve onları hala yanındayken fark et.